Değerli hocalarımız, kıymetli öğrencilerimiz. Üniversitemiz tarafından düzenlediğimiz Tıp Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu'yla Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu öğrencilerimizin katılımıyla Sayın Bakanımız, Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Sayın Kemal Memişoğlu'nun vereceği akademik yıl açılış dersine hepiniz hoş geldiniz.
Sağlık Bilimleri Fakültesi, Fizyoterapi Yüksekokulu ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu açılış dersini vermek için üniversitemizi teşrif eden Sağlık Bakanımız Sayın Kemal Memişoğlu hocamıza, bakanımıza çok teşekkür ediyor. Hazirun'u en kalbi muhabbetlerine selamlıyorum. Sayın Bakanım, üniversitemiz daha önce Gazi Üniversitesi'ne bağlı bir yükseköğretim kurumu iken on yedi Mart iki bin altı tarihinde müstakil bir üniversite olarak kurulmuştur. İl merkezinde iki ve ilçe merkezinde üç olmak üzere toplam beş yerleşkesi mevcuttur. Bu yerleşkelerde on fakülte, üç yüksekokul, yedi meslek yüksekokulu, üç enstitü, yirmi iki Uygar Uygulama Araştırma Merkezi mevcut olup öğrenci sayımız iki bin üç yüz altmış beşi yabancı uyruklu olan toplam yirmi yedi, yirmi bir bin yedi yüz yirmi yedi sayısına ulaşmıştır. Eğitim öğretim süreçlerimiz toplam bin otuz yedi akademik ve yaklaşık altı yüz elli idari personelimizle yürütülmektedir. Sayın Bakanım, üniversitemiz on sekiz yaşında bir üniversite olmasına rağmen ahiliğin izinde mükemmelle yolculuk mottosu ile kalite çalışmalarında Türk yükseköğretimine rol model olmuş bir üniversitedir. Geliştirdiği iç kalite güvence sistemleri sayesinde iki bin on yedi yılında tüm birimleriyle I S O dokuz bin bir iki bin on beş Kalite Yönetim Sistemi belgesini alan üniversitemiz bu yıl üçüncü kez bu sertifikasyonunu uzatan ilk devlet üniversitesi olmuştur. Kendi imkanlarımızla geliştirdiğimiz Bütünleşik Kalite Yönetim Sistemi yazılımı B K Y S, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından iki bin yirmi iki yılı Verimlilik Proje Ödülleri kapsamında kamu kategorisinde ikincilik ödülüne layık görülmüştür.
Sizin kadim şehri, şirin şehri, ahilik müessesesinin kurucusu bir şehirde olmaktan ve sizlerle birlikte burada ders vermekten müthiş bir keyif alıyorum, gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tabii hem sağlık hizmetleri anlamında, hem üniversite anlamında, bu kampüs anlamında Buradaki geçtiğim şu üç dört saatlik süreçte kültürün yapılabilirliği ne demek olduğunu da görüyoruz. Ahilik müessesesi gibi esasında bizim üç kıtayı yöneten bir devletin temel yönetim şemasını oluşturabilen bir şehir ve etik değerler değişkendir esasında. Neden? Zamana göre, kişiye göre, aileye göre, topluma göre, ülkeye göre etik değerler değişir. Ve etik değerlerin bir süre sonra kalıcı hale geldikten sonra bunlar ne olur? Sosyal kural olur, daha sonra da kanun olur. Onun için etik değerler bir toplumu da aileyi de oluşturan esas unsurlardır. Bugün dünyaya baktığınız zaman bazı toplumların etik değeriyle bizim toplumumuzun etik değeri farklı. Nedir o? Bazı toplumlar insanları öldürmeyi bir zafiyet olarak değil, güç olarak görürler. Ama bazı toplumlar etik değerleriyle onu insanı Allah'ın yaratıcısı, yarattığı bir varlık olduğu için ona merhamet gösterirler. Bugün baktığınız zaman gerçekten öyle. Allah'tan bizim medeniyetimizin etik değerlerini çok iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. İnsani olduğunu biliyoruz. Onun için baktığınız zaman bu etik, cerrahi etik de meslek grubunun, tıbbi etik de meslek grubunun esasında etik değerlerinin aynı toplumlardaki gibi tanımlanması veya olması. Tıp tarihine baktığımız zaman neyi görüyoruz? Hipokrat başlıyor esasında. Hipokrat nerede yaşamış? Bilen var mı? Hipokrat'ın nerede yaşadığını biliyor musunuz? Hipokrat Kos Adası'nda yaşamış. Biliyor musunuz? Esasında Anadolu medeniyetinin bir parçası. Milattan önce kaçıncı yüzyılda? Beşinci yüzyılda yaşamış. Ne demiş? Esasında Hipokrat tıp etiğinin kurucusu kabul ediliyor. Herkes yeminini biliyor. Yani herkes yeminini Hipokrat'ın biliyor. Yemininde tıp fakültesi öğrencileri genelde mezuniyette bizler okuyoruz. Esasında bir felsefesi var me, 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 yemine yanında. O da şu. Hekimi tanımlıyor esasında. Hekim kim diyor. Hekim kim? Hekim diyor, şık giyinen, iletişimi, konuşmasını bilen, toplumun kültür ve ahlaki değerlerini bilen ve saygı duyan, Ve toplum için örnek teşkil eden insan diyor.